Değerli basın mensupları, öncelikle hoş geldiniz. Yüzyıllar boyu medeniyetlerle kucaklaşma noktası olan Erzincan, huzurun ve güvenliğin sadece bir temenni değil, yaşamın kendisi olduğu bir liman haline gelmiştir. Bizler de göreve başladığımız ilk günden itibaren Erzincanlı hemşerilerimizin en iyi şekilde hizmet vermek için arkadaşlarımızla birlikte yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde, İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'nın himayelerinde, Türkiye'nin ve Erzincan'ın huzuru için güvenlikten asayişe, terörle mücadeleden siber suçlara kadar her konuda bizler ve kolluk güçlerimiz ve istihbarat birimlerimizle birlikte yedi gün yirmi dört saat hesabıyla çalışmalarımızı azim ve kararlılıkla devam ettiriyoruz. Değerli basın mensupları, ülkemiz genelinde otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak olan mahalli idareler seçimlerinde ilimizde bin dokuz sandıkta toplam yüz yetmiş dört bin yedi yüz seksen altı seçmen oy kullanacaktır. Seçimin huzur ve güven ortamı içerisinde gerçekleşmesi ve seçmen iradesinin tam özgür bir şekilde sandığa yansıması için üzerimize düşen bütün görevi hassasiyetle yerine getireceğiz. otuz bir Mart yerel seçimlerinin Erzincan'ımıza ve ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum. Kıymetli basın mensupları, iki bin altısı Emniyet Teşkilatı, iki bin iki yüz seksen üçü de Jandarma Komutanlığı emrinde olmak üzere toplam dört bin iki yüz seksen dokuz personelimizle iki yüz kırk üç bin üç yüz doksan dokuz hemşerimizin ve şehrimize gelen misafirlerimizin huzur ve güvenliği için çalışıyoruz. İlimizin güvenlik ve asayiş olaylarına ilişkin çalışmaları ve elde edilen verileri kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. Terör olayları. Yurt içinde ve yurt dışında güvenlik görevlilerimiz tarafından gerçekleştirilen başarılı operasyonlarda bitme noktasına gelen terör örgütleriyle güçlü mücadele ilimizde azim ve kararlılıkla devam etmektedir. Başta P K K, FETÖ ve DAEŞ olmak üzere ülkemizin bütünlüğüne, milletimizin birlik ve beraberliğine kasteden terör örgütlerine yönelik olarak son iki ayda ilimiz genelinde yüz yirmi beş terör operasyonu icra edilmiştir. Bunun sonucunda şu anda Erzincan'da bizim ilimiz sınırları içerisinde hiçbir terörist bulunmamaktadır.
Erzincan'ın huzuru ve güvenliğinin sağlanması için var gücümüzle, kolluk kuvvetlerimizle rehavete katılmadan gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz. Göçmen kaçakçılığı olayları. Son iki yıl, son iki ayda yirmi dokuz göçmen operasyonu yapılmıştır. Bu operasyonlar sonucunda iki yüz yirmi iki düzensiz göçmen yakalanmıştır. Göçmen kaçakçılığı yapan organizatör anlamında yirmi beş kişi de hukuk önüne, adliyeye çıkarılmıştır. Uyuşturucu ve kaçakçılık olayları. İlimizde son iki ayda altmış üç operasyon yapılmıştır. İcra edilen bu operasyonlar sonucunda yüz kırk bir şüpheli savcılık, savcılıklarımıza teslim edilmiştir. Uyuşturucu ve uyarıcı madde ticareti yapan, nakleden, bu suçları işleyerek ekonomik ve haksız kazanç elde eden, ticaretini yap, ticaret yapmaya çalıştıkları uyuşturucu ve uyarıcı maddeleri pazarlamak suretiyle geleceğimiz olan çocuklarımızı ve gençlerimizi zehirlemeye ve hayattan koparmaya çalışan suç örgütleriyle sonuna kadar mücadele edeceğiz. Burada altını çizerek bir şeyi vurgulamak isterim. Özellikle bu uyuşturucuyla ilgili arkadaşlarımızla birlikte okullarımızda, üniversitelerde, ailelere de eğitim vermek için var gücümüzle çalışıyoruz. Çünkü hiçbir şekilde gençlerimizi zehirleyen bu insanlara müsaade etmeyeceğiz değerli arkadaşlar. Bunu da böyle bilinmesini istiyorum. İlimiz genelinde kaçakçılıkla ilgili verileri size vermek istiyorum. İlimiz genelinde son iki ay içerisinde otuz üç kaçakçılık operasyonu icra edilmiş olup bu operasyonlar kapsamında elli iki, elli iki şüpheli şahıstan sekizi tutuklanmıştır. Yapılan operasyonlarda çok ciddi anlamda üründe, ürüne de el konulmuştur. Mali suç ve suç geliri aklanması olayları. Son iki ayda mali suçlarda dokuz operasyon icra edilmiş olup bu operasyonlarda da on üç şüpheli yakalanmıştır. Asayiş olayları. İlimizde iki bin yirmi dört yılının ilk iki ayında iki yüz kırk üç asayiş olanı olayı meydana gelmiştir. Asayiş olaylarının aydınla-, aydınlatılmasıyla ilgili bir veriyi sizinle paylaşmak istiyorum. Asayiş olaylarının aydınlatılma oranında iki bin yirmi iki yılında aydınlatılma oranı yüzde doksan sekiz iken iki bin yirmi üç yılının ilk iki ayında yüzde doksan dokuz nokta iki oranına yükselmiştir.
Bunun Türkiye ortalaması yüzde doksan iken ilimizdeki oran yüzde doksan dokuz nokta ikidir. Mal varlığına karşı işlenen suçlarda aydınlatma oranında iki bin yirmi iki yılında yüzde doksan bir iken iki bin yirmi üç yılında ise yüzde doksan beş nokta dokuz aydınlatma oranına ulaştık. Bu ortalama Türkiye genelinde yüzde altmış yedi nokta dokuz iken biz bu anlamda ülke genelinde ilk beş sırada bulunmaktayız. Kişilere karşı işlenen suçlarda aydınlatma oranında iki bin yirmi iki yılında yüzde doksan dokuz nokta beş iken iki bin yirmi üç yılında değerli arkadaşlar yüzde doksan dokuz nokta yedi oranına ulaşmış bulunuyoruz. Mala karşı suçta evden hırsızlık, iş yeri ve kurumdan hırsızlık olaylarında iki bin yirmi iki yılında beş yüz kırk bir olay gerçekleşmişken iki bin yirmi üç yılında yüzde otuz sekiz azalarak, altını çizerek söylüyorum, iki bin yirmi üç yılında yüzde otuz sekiz azalarak üç yüz otuz dört olaya inmiş bulunuyoruz. Biz inşallah bunu daha da aşağılara çekmek için ekibimizle birlikte elimizden geleni yapmaya çalışacağız. En iyi narkotik polisi anne projesi kapsamında üç yüz yetmiş dört etkinlik yapılmış, yirmi yedi bin yedi yüz yetmiş sekiz vatandaşımıza ulaşılmıştır. ulaşılmıştır. Mevcut durum analizlerinde de anlaşıldığı üzere güvenlik güçlerimiz özverili çalışmaları neticesinde genel asayiş konusunda ilimizin durumu, başarı ve huzur ortalaması ortalamanın çok çok üzerindedir. Değerli mensup, değerli basın mensupları, bildiğiniz üzere dokuz Şubat iki bin yirmi dört tarihinde ilk tanıtımını yaptığımız Huzur İçin Erzincan projemiz ile Valiliğimiz koordinasyonunda İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı olmak üzere paydaş kurumlarımızla birlikte her zaman her yerde güvenlik güçlerimizin varlığını vatandaşa hissettirecek alanda görünür olması, vatandaşlarımızın suç ve suçlara karşı tedbirli olabilmesi, başta asayiş, trafik ve bağımlılık olayları olmak üzere suçu önleyici tedbirler alınması, belirli suç türlerinde zaten iyi bir durumda olan ilimizi yine bu suç türlerinde hiç suçun işlenmediği veya mevcut durumlarda daha iyi bir noktaya gelerek daha az suç ve ihlalin olduğu bir haline getirmek gayreti içerisinde Huzur Erzincan projesini başlattık. Çıkacağımız bu yolculukta çocuklarımız, gençlerimiz ve toplumumuz için birlikte emniyetteyiz sloganıyla tüm hemşehrilerimizi bu sorumluluğu almaya davet ediyoruz. Aranan şahıslara gelince değerli basın mensupları, ilimiz genelinde son iki ay içerisinde, bu çok önemli, altı yüz elli bin yedi yüz yetmiş dört şahıs sorgulanmış, bin yedi yüz doksan sekiz umuma açık iş yerinin kontrol ve denetimleri yapılmış, seksen yedi bin iki yüz yetmiş dokuz Araç da sorgulanmıştır. Yapılan bu denetim ve sorgulamalar neticesinde beş yüz otuz sekiz şahıs yakalanmıştır. Bu şahıslardan yetmiş üçü tutuklanarak Erzincan Kapalı İnfaz Kurumu'na teslim edilmiştir. Ayrıca Türkiye'de iki bin yirmi üç yılında meydana gelen silahlı olayların raporunda Türkiye Silahlı Şiddet Haritası raporuna göre iki bin yirmi üç yılında üç bin yedi yüz yetmiş üç silahlı şiddet olayı basına yansıdı ve bu raporda Erzincan yaşanan bir olayla Türkiye'de son sırada gelmektedir. Siber olaylar. İlimiz genelinde son iki ayda yüz kırk altı olay meydana gelmiş, seksen olay aydınlatılmış, aydınlatılan olaylardan seksen iki şüpheli şahıs hakkında da işlem yapılmıştır. Trafik olaylarına gelince değerli arkadaşlar, son iki ay içerisinde yapılan trafik uygulamasında yüz yirmi beş bin yüz araç kontrol edilmiş, on dört bin sekiz yüz seksen altı araç ve araç sürücüsüne trafikte kurallara uymadıkları için idari para cezası uygulanmış. Bu da çok önemli. üç yüz seksen araç trafikten men edilmiştir. Son iki ayda iki yüz altmış yedi trafik kazası meydana gelmiş. Meydana gelen bu trafik kazalarında maalesef iki vatandaşımız hayatını kaybetmiş, yüz yetmiş dokuz vatandaşımız da yaralanmıştır. iki bin yirmi dört yılının ilk iki ayında ilimiz genelinde ölümlü trafik kazası bir tane olmuştur. iki bin yirmi üçün aynı dönemine göre kıyaslandığında ölümlü trafik kazası sayısında değerli arkadaşlar burası da çok önemli, yüzde altmış yedi oranında azalma olmuştur. Yine yaralanmalı trafik kazalarında aynı dönemde Türkiye genelinde yüzde otuz beş azalma meydana gelmiştir. Aile içi ve kadına karşı şiddetle mücadele konusunda yüz kırk altı olay ilimizde meydana gelmiş. Bu olaylar karşısında yüz otuz bir şahsa önleyici tedbirler alınmıştır. Bizim devletimiz için, milletimiz için en önemlisi aile kurumudur. Ailelerimizle ilgili bu anlamda Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğümüz ADEM merkezleri açarak, aile okulları, onun altında aile okulları da açarak aileyi bilgilendirme, aile içi iletişimin nasıl olması gerektiğiyle ilgili üniversiteyle birlikte, üniversiteyle entegre olarak çok ciddi anlamda eğitimlere de başlayacağımızı buradan duyurmak isterim. Okul çevreleri, okul servisleri denetimiyle ilgili güvenli eğitim koordinasyon görevlileri tarafından çocuk ve gençlerimizi daha güvenli ortamlarda eğitim görmelerini sağlamak açısından okul müdürleriyle her hafta bilgilendirme toplantıları yapılmaktadır.
yüz yetmiş altı ekibimiz okul giriş ve çıkışlarında görevlendirilmiş, öğrencilerimize güvenli eğitim ortamı sağlamak için okul müdürlerimizle işbirliği yapmaktadır. Son iki ay içerisinde yüz kırk bir okul çevresinde, yüz otuz dokuz umuma açık alanda ve iki yüz otuz altı servis aracında denetimler yapılmış olup bu kapsamda üç bin altı yüz yetmiş iki kişi sorgulanmıştır. Değerli basın mensupları, Erzincan tarihi boyunca çok zorluğu aşarak bugünlere gelmiş, güçlü sosyal dokusu, yüksek güvenlik standartı ve kardeşlik ruhuyla öne çıkmış bir şehirdir. Bizler bu mirası korumak ve daha da zenginleştirmek için var gücümüzle çalışacağız. Siber suçlardan trafik güvenliğine, terörle mücadeleden asayiş olaylarının azaltılmasına kadar her alanda kaydettiğimiz ilerlemeler bu uğurda sarf ettiğimiz çabaların bir göstergesidir. Hiçbirimiz unutmamalıyız ki Erzincan'ın güvenliği her bir Erzincanlı'nın emeği ve katkısıyla pekişmektedir. Bu yüzden güvenlik güçlerimizle omuz omuza vererek huzurumuzu ve güvenliğimizi koruma konusundaki kararlılığımız sürecektir. Erzincan, Anadolu'nun kalbinde parlayan bir yıldız olarak huzur ve güvenin sarsılmaz kalesi olmaya devam edecektir. Kıymetli Erzincanlı hemşerilerimi ve siz değerli basın mensuplarını saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. İlimizin ve ülkemizin huzur ve güvenliği için fedakarca görev yapan tüm kolluk görevlilerimize huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.